Evet, Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Şimdi suda nelere bak izleyeceğiz. Deniz yıldızlarını izleyelim. Bu bizim Mao. Mao. Bu da bizim Fırtına'nın 8 çocuğundan bir tanesi. Bu da bizim Mao. Burada Mao'nun kız kardeşi Minnoş, küçük Minnoş. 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 Evet. Minnoş. Ne yapıyorsun? Hı? Burada deniz yıldızları. Şurada renklerine bakalım. Kırmızı var. Sarı var. Kahverengi var. Beyaz var. Zayıf var. Kilolu, etli var. İri, kilolu. Çeşit çeşit. Bunlar buradan ufaklaşıp gidebiliyor. Burada kırmızı var. Başka renkte var. Şurada yanında kahverengi. Burada sarı var. Sarıyı görebiliyor. Sarı. Böyle. Çok var da dalgalı diye gösteremiyoruz. Burada beyaz var. Beyaz yerinde durmuyor. Hareketli. Hareketleniyor. Çok ağır hareket ediyor. Burada başka renkler var. Burada neler var? Başka başka. Burada da deniz yıldızı çok var. Şu ne bilmiyorum. Deniz yıldızı değil. Başka bir cinsin bir şey. Olduğunu bilmiyorum. Burada deniz yıldızı bayağı çok. Deniz yıldızı. Herkese kolay gelsin.